Ankara'dan tüyler ürperten bir katliam haberiyle devam edeceğiz. 72 yaşındaki bir adam gürültü yaptıkları iddiasıyla üst kat komşusunun kapısına dayandı. Pompalı tüfekle ikisi çocuk 5 kişiyi gözünü bile kırpmadan katletti.
Sürekli kavga ediyorlardı.
Daha önce tehdit etmiş bunları, öldürürüm sizi diye.
Silah sesinin geldiğini duydum.
Komşuların gürültü kavgası katliamla bitti. Hamdi Turgut, annesi, eşi ve iki çocuğu 72 yaşındaki alt komşusu tarafından öldürüldü. Gözaltına alınırken elinde baston olan 72 yaşındaki adam dakikalar önce pompalı tüfekle dehşet saçmıştı. Dün akşam saatler 23'ü gösterdiğinde Turgut ailesiyle alt komşuları arasında yine bir kez daha gürültü sebebiyle kavga çıktı.
Normalde eve çıkıp tartışıyorlardı. Komşular indiriyordu.
Ama bu kez öyle olmadı. Alt komşu dairesine indiği gibi pompalı tüfeğini kaptı ve daha merdivenlerin başındayken tetiğe basmaya başladı. İşte o sırada Turgut ailesinin 8 numaralı dairesinin kapısı açıldı. Sonrasında yaşananlar tam bir vahşet.
Korkumdan çektim kapıyı.
Silah seslerini duydunuz ama evden dışarı çıkamadık. Çıkamadık. Zanlı daireye girdikten sonra önce babayla bir evladını vurdu. O sırada anne ve kızı balkona çıkarak komşulardan yardım istedi.
Bizi de öldürecekler dedi. Ne olur yardım edin dedi. Onlar da balkonda katletti.
Gördünüz mü?
Çığlıklarını duyduk.
Dehşet evinden sağ çıkan sadece 4 yaşındaki engelli bir çocuktu.
Böyle kulaklarını tıka diyor, baba diye ağlıyor böyle.
Ekipler olay yerine geldiğinde 72 yaşındaki zanlı elinde pompalı tüfeğiyle işte bu merdivenlerde oturuyordu. O gözaltına alınırken katlettiği 5 kişilik aile Ankara Ayaş'ta toprağa verildi. Yakınları ise Kader Apartmanı önünde sinir krizi geçirdi.